Selam millet. Bugün kaldığımız yerden gene devam ediyorum. İkinci rehber videomuz, artık kuruluma başlamamız gerekiyor. Daha fazla lafı uzatmadan hemen adanın gelişimine başlayalım. Şimdi öncelikle bir adayı görmemiz lazım. Şu kısım bizim mining alanlarımız doğal olarak. Burada şöyle bir nasıl açıklayayım? Şimdi sanayi ile işte tarımı farklı yerlerde tutmamız lazım. Popülasyon da çok ayrı bir yerde olması lazım. Hani birbirlerine karıştırmamamız gerekiyor. Karışırsa hem bu yol olsun hem depoların yeri olsun biraz böyle uzuyor gidiyor yani. Güzel bir tasarım yapmamız lazım. Bunu da neden söylüyorum? Çünkü markette, restoranlarda etkileri çok yüksek bunların ve karışırsa eğer toparlamak da o kadar uzun sürüyor. Bunlar da size nereden baksanız oyunun ilk sıralarında 10.000 dolar, 20.000 dolar kaybettiriyor. Şimdi şöyle bir başlayalım, bir yol çekelim. Abi şöyle düz bir yol çekiyorum genelde. Şöyle bir yolu çektik. Yolu çektikten sonra şimdi bizim doğal olarak bir oduncuya ihtiyacımız var. Şimdi hemen şuradan da bahsedeyim. Şimdi timber üreteceğiz. Yani kalas bildiğiniz marangozda marangoz atölyesi yapıp üretim sağlayacağız binalarımız için. Bunu da doğanın kanunu gereği önce oduncularımız ağaçları kesecek ve marangoz atölyesine gönderecekler. Şimdi bunun için bir oduncu yeri yapmamız lazım. Şimdi ben bunu açtığımda mesela şu an bir strateji yapıyorum ve diyorum ki abi sol taraf daha çok zaten mining alanları falan olacak. Sağ tarafta tabii ki de gene bir petrol olacak ama bu petrolü sadece petrol olarak burayı kullanırım. Buradan da çeker gönderirim. Şu kısım biraz benim kullanacağım tesislerle alakalı bir durum olacak ama şu kısımda bir şehir yapılanması olma ihtimali çok yüksek. Buradan da burayı büyütebilirim. Hiç dert etmeyin, karışıklık falan olmayacaktır. Kafanız rahat bir şekilde ama önceden bir 5 dakika boyunca adayı tanımaya çalışın, planınızı yapın. Şimdi şuraya ormanın bol olduğu yer. Şimdi %100 dediği verimlilik. Yani ben buraya bunu yaparsam %100 bir şekilde oduncularım ulaşabilecek ormanlara. Bu ormanlar bitmiyor. Azaldığı müddetçe zaten hemen yerine yeni fidanlar ekiyorlar. Otomatik bir şekilde yapıyorlar. 0-30 saniye ya da 1 saniye 2 dakika dediği de mesela bak yaklaştıkça bitti. Yani şu an bu alana başladığı gibi, yani kurduğum gibi başlayacak ama mesela bunu yaparsam sağ tarafı görürsünüz. Sağ tarafı biraz boşluk. Oraya biraz ekim yapacak ve 1 dakika sürecek yeni ağaçların oluşması için. Şu şekilde yapın derim. Önce yola bir tane şöyle marangoz atölyesi yaptım. Daha sonra hemen şöyle %100 verimi elde edeyim. Bakın başladı. Şu an başladı ama farmcıya, yani bir işçiye ihtiyacım var diyor.
We need more farmhands.
Hiç önemli değil. Şu an çalışmayacak. Bakın şu an bunu sadece ve sadece marangoza bağlıyorum. Bu arada püf noktalarını da size göstermeye çalışıyorum. Bakın sadece bunu bağladım. Yani şu an şuradaki at arabası direkt odunları alıp marangoza götürecek. Hiçbir şekilde depoyla bağlantısı yok. Depoda, bakın depoda odun biriktirmeyeceğim. İstemiyorum. İleride belki. Şu an direkt marangoza götürecek ve marangozda işleyecek. Burada püf noktayı söylüyorum. Marangozun neye ihtiyacı var? Ne kadar oduna ihtiyacı var? Üzerine geldiğinizde Wood'un 0-15 saniye içerisinde odun üretiyor. Odun çıktısı alıyor. Maintenance cost da sizin giderleriniz. 5 tane işçi çalışıyor. 10 dolar da sizin gideriniz oluyor bu binaya bir devlet olarak. Ve oduncu marangozun da 10 tane işçi çalıştırıyor. 10 dolar da gideri var. Construction cost da o anda yaptığınız yapım maliyeti. 100 dolar. 100 dolara yapabiliyoruz. Şimdi ben bunu böyle bağladım. Bu yeterli seviyede olmayacak benim için. Hemen arkasından bakın yakınlaştırınca mesela diğer oduncunun da alanını etkilediği için o oduncu %97 iniyor. Bunlar çok önemli. Biraz ayrı yapın. Tavsiyem. Şöyle yapsam yeterli. Şuraya da bir tane daha marangoz yol çekeceğim. Evet, yol çekince de hiçbir problem yaşatmıyor bana. Evet, bağladım. Şimdi bakın 15 saniye demiştim. 15 saniyede bir odun çıkartıyor. Bu da 15 saniyede yapıyor. Bu ikisinin birbirine check etmeniz gerekiyor. 15'e 15. Eğer marangoz atölyesi 30 saniyede yapıyor olsaydı iki tane marangoz matematiksel anlamda ne demek? 15 saniyede çıkartması demek. Yani bir tane oduncu yeterli olacaktı. Tabii ki de bu ilerleyen binalarda bunun örneğini göstereceğim.
Binalarımızı yaptık ama hiçbiri çalışmıyor. Önce bir popülasyon oluşturmam lazım. Yani halkımın yaşayacağı bir alana ihtiyacım var. Şöyle. Hemen onu da şuradan başlayarak yapabilirim diye düşünüyorum. Bir tane market. Onu nasıl yapalım? Bu benim tasarımıma bağlı. Şöyle mesela kareler çok işe yarıyor. Mesela 3 etkiliyormuş. Marketimi şöyle yanlamasına koydum. Evet, marketimi yanlamasına koydum. Şöyle onun etrafında şöyle bir çevirmek istedim. Hemen etrafına da şöyle genelde üçerli ya da ikişerli yapmaya bakın. Yani aralardan yol geçsin mümkün olduğunca. Şöyle binalarımı da oluşturdum. Evet. Bakın blueprint yaptı. Neden? Odunlarım bittiği için. Şu anlık evet yukarıda artış sağlanıyor. Halk gelmeye başladı. Market tıklayınca yeşil olan kısım etkisi, yani yol üzerinde hangi binalara ne kadar etkisi var. Şu an onlar oluşmaya başladı. Eksi 60'tayım. Gelir nasıl kazanıyoruz? Halkımızın verdiği vergiler üzerine. Onlar ne kadar mutlu, ne kadar ihtiyaçlarını karşılarsak bize o kadar vergi veriyorlar. Mesela needs dediği kısım ihtiyacı, yani bu halk farmer kısmından, çiftçi kısmından işçi sınıfına yükseltmek istiyorsanız needs'leri karşılamak zorundasınız.
Every field has its weeds.
Şu anda 3 kişiler. Bunu mesela food istiyorlar. Balık yiyecekleri, balık. Hemen şuraya bir balıkçı tesisi yapıyorum. Şöyle mouse'un orta tuşuna da basınca çeviriyorum. Hemen şuraya bir tane entegre ettik. Hemen onu da bağlayalım. Evet, buraya bağladım ama yapamıyorum. Niye? 2 tane odun istiyor. Bakın oduncularım geliyor.
Nice day for it.
Marangozdan çıktılar kalaslar. Bir tane indirecek. Mesela bak burada şu an indirme süresi var. Bakın burada da gösteriyor. Loading ramps. Şu an rampadaki indirilen ürün. Şu an belli bir sürede sayıyor. Alt tarafında 2'ye 1 diyor. Mesela 2 tane geldi, ikisi de indiriyor. 2 tane bir anda indirme yapabiliyorlar. Şu kısım, açık olan kısım da sıraya giren kısım. Bu binayı yükselttikçe işte 3 tane indirip 3 tane bekletecek. 4 tane indirip 5 tane falan filan diye böyle gidiyor. Şimdi 2 tane geldi. Hemen bunu da yaptık.
You reached a new
New City status Village yükseldi. Statümüz yükseliyor. İhtiyaçlar artıyor. Evet, şu anda benim popülasyonum 112'ye çıktı. Gelir düşük 77. 23 gelir ve 23 çiftçilerden gelir alıyorum. 100 de giderim var, doğal olarak eksi 77 hala bir gider var. Bunu arttırmam için ne yapmam lazım? Bir, ihtiyaçları şu an karşılanıyor. Yeşil oldu mu okeydir, fulleniyor. Şu an fullendi %97'de. Bir de kıyafet ihtiyacını karşıladığım an needs kısmı hallolacak ve bir üst seviyeye çıkabilecekler. <clears throat> Yeter mi? Aslında yetmez. Şu an mesela 1 dolar veriyorlar. Her bina bana 1 dolar veriyor. Çok çok az. Evet, işçi kısmını hallettik ama dolar kısmı sıkıntı. Doları nasıl katlarım?
This is the way the farmers ride, hobbledy hoy, hobbledy hoy.
Happiness. Şimdi
This is the way the farmers ride, hobbledy hobbledy hoy.
<clears throat> ablamız şarkı söylüyor.
Hey!
Şu an orta seviyede mutlular. Yani bunları ben çok mutlu etmem lazım ki çok çok paralar kazanayım. Bunu da şu kısımda istediklerini vermem lazım. Mesela pub istiyor. Pub dediğimizde restoran. Onu mesela şu şekilde koyduk. Ne zaman yapacağım? 10 tane istiyor. Şu an 4 tane şeyim var. There is a run. Ne oldu? Oo. Evet.
I been hard done by.
Bunları yapamadık. Hemen şöyle iptal edelim. Destroy yaptık. Boş yere gitti onlar. <clears throat> Evet, 3 tane daha kalas yaptığımızda bitiyor. Pub'ı bekliyorum şu an. Pub'ın da bir gideri var ama mutluluğu arttıracak. Şu an hepsi 1 veriyor. Bir de patatesden patates suyu içkisi mi denir artık. Bunu da yaptığım an halk bayağı mutlu olacak. Şimdi hemen geçelim. Abi şöyle patates üretimini şu kısma mı alsak? Hayvancılığı bir yere almak istiyorum. Hayvancılığı şuraya alırım. Şöyle de büyütürüm diye düşünüyorum ama bakalım planlarıma göre gidecek mi? Şuradan şuraya bir yol çekelim. Şuraya bir patates tarlası yapalım. Mesela bakın 30 saniyede patates çuvalları çıkıyor. 30 saniyede de içkicimiz yani patates suyunu yapıyorlar. Hemen önce bir patates Sularından yapalım. Onları da yukarıdaki yola bağlayalım. Patatesimi alayım. Şuraya ve şuraya kurulumunu yapalım. Bakın şimdi bunu yapmakla bitmiyor iş. Tarlamızı oluşturmamız lazım. Tıklıyoruz binamıza. 72 tane ölçekli parselde tarla entegre etmem lazım. Şuradan binama yakın yerinden başlayıp istediğim gibi büyütebiliyorum. Bakın böyle tutup çektim. Şöyle büyütelim. Burayı da büyütelim. 69 tane oldu ve 70 yok oldu mu?
A competitor raised a settlement.
Olmadı. 71. 72. Bunu da aynı şekilde şöyle bir çekelim. Bunu da buradan buraya. Evet, 64 ve 72. Tamam. Şimdi üretim başlıyor. İşçi sıkıntım var. Hemen işçi sıkıntımı da şöyle şurayı bir geliştireyim de. Bakın mutluluk nasıl şimdi yükseliyor. Hop. Hop 2 dolar vermeye başladı her bina. Bakalım. Şu an 46 veriyorlar. Güzel. Bir de patates suyunu da yaptık mı? Olay çok çok güzel yerlere gidecek.
You needs a warehouse, you do.
Bakın şimdi. Üretim gene yapmıyor. Niye? Warehouse. Bizim depomuz. Depo buraya uzaklıkta. Buraya kadar götürebiliyor. Depoyu görmüyor şu an. Sağ klik yapıyorum. Küçük bir buton açılıyor. Kısa yol. Hemen Small Warehouse'uma tıkladım. Şuraya bir tane yaptım. Ne istiyor? 10 tane. 9 tane var. Getir abi. Hop indiriyorlar. Hemen upgrade'ime tıklıyorum. Ya upgrade'e tıklarsınız ya da üzerine gelip buradan yükselt dersiniz. Hala bekliyorum. Evet geldi. Hop yaptık. Evet şu an patates suları da geliyor. Evet indiriyorlar. Şu an çok güzel ilerliyor. Bir yandan da geminize tıklayın.
Attention for the Admiral.
Bakın geminizin içinde bazı materyaller var şimdi. Bunları indirmek için limanınızın dibine yaklaştırın.
Steersman!
Limanınıza yaklaştırdıktan sonra transfer menüsüne tıklayın. Buradan işte 10'ar tane mi atacaksınız, birer tane mi atacaksınız? Önce onu seçin ya da sınırsız hepsi. Tıklayın. Tıkladığınız gibi limanınızın yani adanıza atıyor deposuna. Şu an bunlar dursun. İkinci adayı kurmama yarıyor çünkü bunlar. Belki bir 10 tane şey atabilirim. Evet. Şimdi haritayı hala keşfedemediğim için Shift'e basılı tutuyorum ve şöyle etrafı gezdiriyorum.
On our way.
Tamamdır.
Şöyle binaya ihtiyacım var. Evet, bunları da yaptık.
I feel it reflects the times.
Evet. Geldi. Gazete. Oyunun en önemli kısımlarından bir tanesi gazetecilik. Yani bu ne demek oluyor? Oyunda sizin halkınıza sunduğunuz gazete, bilirsiniz 1800'lü yıllarda basın çok ön plana çıkmaya başladı. Halk artık çoğu şeyi gazetelerden takip ediyordu, gelişimleri. Ve gazeteler gerçekten halkı ayaklandırmadan tutun tüm düşünce tarzlarını çok etkilemeye başladı.
Really entirely marvelous to meet you, and that we may show truth or anything, actually, in my, our broadsheet.
Yani bunun en büyük örneği sanayi devrimi diyebiliriz. Evet, şimdi burada önemli eksili kısımları mümkün olduğunca kaldırın. Edit diyoruz. Burada bizim kendi influence'ımıza göre, yani duruşunuza göre, çalışmalarınıza göre sizin etkileriniz çıkıyor ortaya ve şu an iki tane etkim var değiştirebileceğim. Gelir odaklı %5 arttırıyor bu haberi yayınlarsam.
Printed news ever die out? Why should it? Not an inclination of yours, is it?
Şu an bu haberi yayınladım ve publish dediğim an gazeteler yayınlanacak. Halkın bu haberi okuyunca artı 5 mutlu olacak. %50 ayaklanmayı düşürecek bu haber. Bu haberde %5 gelirimi arttıracak çalışma odaklı. Ve publish dedim.
Of course.
Şöyle hemen şunları da geliştirelim. Tamamdır. Bakalım. Evet, yayılıyor buradan. Bir de burayı da halledeceğiz zaten şimdi. Şöyle onun da etrafını şöyle geçirelim. Tamamdır. Patatesler güzel çalışıyor.
You's like part of the family.
Şu an şey üretmedik. Hayvancılığı buraya demiştim. Bu kısma yapmayı düşünüyorum demiştim. Oraya da bir yol çektim. Adanızın hemen her yerine yayılabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Hemen şuraya bir bina. Bir kıyafet binası daha. Şu an iki tane yeterli olur. Neden iki tane yapıyorum? Büyüyeceğim, hızlı büyümek istiyorum ve ondan ötürü çok fazla habire aynı binadan uğraşmak istemiyorum. Çünkü ileride çok problem yaşattıracaklar bana.
I am a humble servant of Her Majesty.
Hemen şöyle de bakayım ama ne istiyor? 30 saniye. 30 saniye hiç problem değil. İkişer tane yapabiliyorum. Hemen aynı tarlada olduğu gibi hayvanları da çitlerini şöyle oluşturuyorum.
Better doing this by hand.
Evet, 3 tane istiyordu. 3 buraya yaptık. Bir buraya, bir buraya, bir de buraya. Niye böyle yaptım? Çünkü hani buralara da eklemeler olacak. Gene koyun binaları falan. Beni yani daha alanı verimli kullanmak için yapıyorum. Küçük bir depo. Evet, buraya yaptıktan sonra burada da üretim başlayacak. Ama ve lakin
There aren't enough of us.
problem var. İşçi. İşçi ihtiyacım var. Hemen farmer evleri. Şöyle şuraya iki tane yapalım. Şuraya da iki tane yapalım. Sizden şöyle yapsam. Şu an blueprint yapıyorum. Çok fazla şuraya açılmayacağım. Şuraya bir entegre edeceğim. Şöyle. Yani şurayı şöyle çaprazlama büyütmeyi düşünüyorum. Biraz adayı verimli kullanmam lazım. Şöyle de hemen şimdiden yollarını çekelim. Böyle tasarımsal şuraya da güzel bir şey yaparız. Nasıl söyleyeyim? İşte ağaçlandırma, süsleme yaparız. Evet. Şu an halk güzel bir şekilde mutlu. Ne kadar gelir veriyorlar? Uuu, 6'ya çıkmış bina başına. Evet, gayet güzel. Giderimiz 420. 230, 240 oldu. <clears throat> Şimdi buradan da kıyafet üretimi geliyor. Balık üretimimiz var. Şu an gayet güzel seviyede üretiyor. Bir yandan gemimiz hareket ediyor. Evet. Evet arkadaşlar, şu kısımdan da bahsediyorum ve videoyu sonlandıracağım. Burada bunun gibi bazı yerler var.
Don't tell me I've missed another appointment.
NPC diyebiliriz bunlara. Yani online oyunlarda bilirsiniz, böyle işte gidersiniz demirciyle konuşursunuz falan. Bu da Anno'nun çok güzel bir yapmış olduğu sistem. Bu da özel bir ada, ticaret adası gibi. Buradaki abimiz bize bazı olanaklar sağlıyor, bazı ihtiyaçları oluyor. Mesela diyor ki offer dediği kısım size sundukları, offer sunduğu.
The Emporium Exotique looks forward to.
Şöyle ablacığım seni bir susturalım.
Sir Archibald Blake, how may I serve?
Request'te isteği. Şu an bir isteği bulunmamakta.
Yani ne getirirsen ben sana bir fiyat biçerim, verebilirsin diyor. Problem değil diyor. Ama sana sadece sunduğum diyor timber, kalas tanesi 10 dolar. Item dediğimiz kısımda bu kısım çok ayrı bir kısım. Bu da bildiğiniz online oyunlardaki item satın alma. İşte gemiye entegre ediyorsunuz, binalarınıza entegre ediyorsunuz. Farklı farklı olayları var. Bir tanesi mesela Equipment in Ship. Gemilere etkisi var. Gemiye eklenebiliyor. Bu da diyor ki mesela hit point. O geminin canını %20 arttırıyor. Hızını %10 düşürüyor ama. Yani biraz ağır oluyor. Aynı şekilde gemide kullanılır. Self repair tek kere, yani tek bir kere kullanıyor. Bu gemiye entegre ediliyor. Bu da savaş sırasında geminin canını %400 arttırıyor. Yani repair yapıyor işte %20'deyken canı hemen hızlandırıyor. Vesaire vesaire bu şekilde arkadaşlar. Bak bir tane daha var. Farklı bir rota. Mesela çok bir talebi yok tabii ki de ileride isteyecek. Mesela bakın binalar için demiştim. Trade Union. Trade binasına eklersem ve onun çevresinde o binanın etki alanında bir üzüm tarlası varsa üretimi eksi 15'e düşürüyor. Eksi 15 daha hızlı ürettiriyor. Productivity %115'e çıkmaya başlıyor gibi. Daha hızlı üretiyor. Arkadaşlar bu videoda elimden geldiğince çoğu şeyi anlattım. Son olarak gene diyorum, çok fazla uzatmak istemiyorum. Oyunda işte itfaiye mesela hala farmer kısmında bitmedi. İtfaiye istasyonları çok önemli. Mesela geldiğinizde hangi yollara etki ediyor buraya kurarsam. Bakın hepsine etki edebiliyor. Bu çok güzel bir şey. O yüzden de mesela bunu nereye koyabilirim? Şuraya değil de mesela ana caddeye. Ya bu caddeyi aslında çok değiştirmek istiyorum. Bir çift yol yaparsam daha çok işime yarayacak gibi. Onu şu anlık şuraya koydum. Biraz gideri var. Olsun ama. Artacak artacak. Ümit var. Bunu da koyduktan sonra bir kurulumu oluyor. Kurulum süresi oluyor. O yüzden erkenden kurun ki yangın başladığında kurduktan sonra gitmesi var araçların. Size birkaç binaya bedel olur diye düşünüyorum. Resident Quest dediği de halkımızın bizden istekleri oluyor bazen. Bunlar da size bazı getirileri oluyor. Mesela neymiş?
I need help with me lowly troubles.
Evet.
Bir puzzle görevimiz var. I need help it. Evet. Neymiş görev? Evet, köpeğini bulacağız galiba. Böyle tıklıyorsunuz.
Please, couldn't muck me out, could you?
Tıkladığınızda şu alanda bir yerde diyor. Mesela araştıracağım. Şöyle biraz daha detaya inelim. Bu köpek değil. Böyle başıboş bir köpek. Aynen. Bak gidiyorlar.
We'll gather and toast your health.
Burada da varmış. Evet buldum. Bana ne verdi? Bosun. Equipment ship. Nereden göreceğim bunları? Hemen göstereyim. Herhangi bir deponuza tıklayın. Itemlarınıza bakın. Bakın buraya gelmiş. Bunu bir gemime koyduğum an damage slow down. Daha nasıl söyleyeyim? Damage yememizi düşürüyor. Diye hatırlıyorum.
I am the Princess Chin.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Please, I am curious about your otherworldly customs.
Böyle etkileri oluyor şahsen. Bayağıdır oynamayınca bazı itemların getirilerini unuttum.
A competitor raised a settlement.
Evet arkadaşlar, bu şekilde mesela bakın hop yaptım. Hop, bunu da geliştirdim. Bakın diğer binalarım bir üst seviyeye çıkmaya çalışıyor ama bu videoda buraya kadar. Bir sonraki videoda 3. rehber videosunda artık işçi sınıfının nereye ulaşacağını ve neler yapmamız gerektiğine dair ipuçları vereceğim. Oradaki üretim kısmını şemasında tanıtacağım size. Ve bu şekilde sizinle birlikte hem öğreneceğiz hem de adamızın gelişmesini birlikte seyredeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.